Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Euro Truck Driver'ın arkadaşlar ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar sesler gelebilirse özür dilerim arkadaşlar. Ee, çünkü misafirliğe geldik, ben de ikincisini çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Videoyu durdurup başka bir yere gideceğim ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Buna başlamışlar. Kontrol edersem ee, arkadaşlar yani başlamışlar derken biraz sesi kısayım abi. Arkadaşlar benden izinsiz oynamışlar ve bakın ne hale getirmişler. Yani videoyu durdurup geldikten sonra devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Abi bu adamlar niye korna çalıyor Allah aşkına, camı kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tırın boku yedi yani. Böyle ters çevirmişler. Oynamışlar bir de. Benim kuzenler tekrardan. Neyse arkadaşlar, ama biz yenisine başlayacağız. Bunun için özür diliyorum sizden arkadaşlar. Neyse abi. Ne oluyor lan? New game diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Yes diyelim. Evet abi, Lyon'dan başlayalım. Paris'ten başlasaydık ya. Ama neyse, Lyon da güzeldir. Lyon. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Tahminim Lyon. Değişik oldu ama neyse. Ne yapıyorum lan ben? Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Eğer arkadaşlar üçüncüsünü de istiyorsanız aşağıdan videoyu iki saniye ben lütfen arkadaşlar ve yorumlara belirtin. Ee, serisine devam edeyim mi diye. Üçüncüsü bekliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Tırımızı almaya gidelim. Evet abi. Oo iyi lan, kasmıyor. Ne oluyor lan? Abi ben tırmanmak istiyorum. Yürüsene o zaman. Manyak. Show diyorum. Ha, daha ne oluyor orada? Tek diyelim mi? Ok. Okay. Okay. Evet basıyoruz. Abi artık kasmaya, kasıyor, kasmıyor dedik ya, artık kasmaya başlar. Os çarpacaktık ha. Ama kasıyor ya. Bekle bir şey bir şey deneyeceğim. Öyle olmuyor demek. Şöyle olur o zaman. Tamamdır. Biz işi hallederiz yani. Döndür döndür döndür. Hop. Sadece düzgün de tamamdır. Tırımızı aldık. Haydır Allah yolumuza çık. Geri geri gittik. Evet arkadaşlar, yolumuz açık olsun deyip de gidiyoruz. İnşallah kasmaz.
Abi bir tane abi. Lan bir tane güzel bir şekilde seri bile başlamadım. Ne yaparsam ben zarar çıkıyor anasını ya. Abi çıkma. Allah Allah. Allah Allah. Size sinyal vereyim de ne olur ne olmaz. Kazamız falan çıkar. Ay. Evet abim. Yalamaz açık olsun. Yallah şoför yallah. Baba baba. Abi kırmızı ışıkta geçtik ama neyse boşver. Geç gitsin. Anam ceza yemedik. Abi video çektim mi böyle hayvan gibi eşek gibi kasıyor bu. O yüzden azıcık azıcık biraz yavaş gideceğiz. Yavaş gideceğiz. Ne yaptım anasını. Evet arkadaşlar şu an bekliyoruz. Haber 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 haber. Ne yapıyorum lan ben? Araba uçuyoruz. Şuradan dönmeyeceğiz, tamam. Döneceğiz sandım. Hop aniden yavaşladım arkadaşlar. En azından önlemimizi de almış olduk. Hihi. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkiye'miz ölüyor. Aynen. Polisler ne yapacak? İzin vermeyecek arkadaşlar. İnşallah Türkiye'de savaş başlatılmaz arkadaşlar. Ama elbette ki o hainler ölecek. Bu arada arkadaşlar polisler bin dokuz yüz doksan dört tane e, asker öldürmüş. üç bin tanesini de gözaltına almışlar arkadaşlar. Neyse abi. Konumuz o değil. Yavaş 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 biraz acıcık acıcık çarptık. Acıcık. Sıyırdı. Ha? Neyse arkadaşlar. Abi yukarıda ne yazıyor lan? yirmi dört saat içinde buluş kim ne? Anlamadım. Neyse.
Allah Allah. Harbiden lan yirmi dört saat içinde buluş diyor. Merak ettim. Okuyacağım biraz. Lan! Abi ayağım kaşındı. Ayağımı kaşıyordum ha. Saçma bir şey. Bakalım şuradan araba gidiyor mu? Geç nereden bakacağız da dön abi ya. Ancak şu taraftan bakabiliriz ha. Şu taraftakine bakabiliriz arkadaşlar. O yüzden abi şuna dön dön. Gözünü seveyim, gözünü seveyim dön. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar lütfen izleyin. Kasıyor deyip de bırakmayın lütfen. İnşallah büyük bir YouTuber'lığa taşırsın, taşırız. Hayır taşırsınız beni. Ya ne diyorum abi, kötü bir cümle oldu ama anlamsız bir cümle, neyse boş verin aga. Ha, yirmi dört saat içinde birisiyle bu abi. Ya böyle reklamlardan nefret ediyorum abi. Bu ne şimdi? Abi ben bunu şuraya bastık mı gidiyor mu? Gitmiyor da. Abi ben bunu nasıl sökeceğim ya? Aa! Abi onu kapatacağım değil. Ya abi ya. Bu videonun ismi kaza yaptık. Abi kapamıyor da ya bu reklam. Çok kötü bir reklammış abi ya. Nasıl dedim yirmi dört saat içinde kızla buluş diyor adam bana ya. Manyak mısın? Salak salak işler diyorsunuz. Neyse farımızı bu arada açalım. Işık mı diyor? Aa yağmur yağıyor. Neyse abi şöyle. Benzin var mı bizim ya? Aha. F'ye geçmiş neredeyse. Bekle bir şey şöyle şöyle şöyle. Benzin alak. Tamam geri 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 geri. Hoppa. Dursana oğlum. Arabayı kapatalım ve refuelleyelim. Ağzına kadar doldur abi şu benzin hemen. Mis gibi gidelim ya. Wait diyelim ve. Lan. Tamam abi yatsak mı ki biraz? Hesabı boş ver. Ama inşallah adam. Neyse ya. İnşallah benzinimizi bitirip de yolda kalmayız ve adamımız uyumaz. Neyse arkadaşlar ışığımızı açalım ve ya Allah deyip yolumuza çıkalım. B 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 B. Bu arada arkadaşlar ben ne diyorum? Bu arada arkadaşlar ben bunun yarısını oynayabilirim. Geciktirmek istemiyorum.
Tabii şöyle şöyle. Arkadaşlar kasıyor deyip tekrar söyleyeyim. Kasıyor deyip de lütfen izlemeyin, yapmayın. Lütfen izleyin. Belki hoşunuza gider. Şu an benim hoşuma gitti yani. Neyse arkadaşlar ben biraz daha ileriye gideyim, devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi abi tekrar videoyu durdurayım arkadaşlar. Yok yani gerek yok. Bir bağırma yaşandı. Şimdi duyuyor musunuz bilmiyorum. Bebek bağırıyor. Sizi rahatsız edebilir. Arkadaşlar ben bayağı, bayağıdır oynuyorum oyunu. Neyse arkadaşlar ben durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi öyle geldiğim şu an ben şehire. Videonun uzamasını istemeyip de durdurdum arkadaşlar. Evet o mis geç gitsin ya. Bunu bekleyeceğiz. Ben ceza da almıyor, bir şey almıyor. Sinyal de vermeyeceğim ya. Ne yapacağım anasını. Şu an bir şehirdeyiz ama hangi şehirdeyiz bilmiyorum. Oha, ufak. Tövbe tövbe. Yapacağım. Neden bu uğursuz günler hep beni buluyor? Abi ne zaman video çekersem çekeyim illa bağırma sesi gelecek ya, ağlama sesi falan. İlla videonun bozulması gerek anasını. Lan lütfen bir kere bir kerecik adam akıllı bir video çekeyim. Ama olmuyor. Olmuyor. Ama ben başaracağım. Bu video olmadı. Bu video olmadı. İkincisini çekiyorum. Üçüncüsünü çekiyorum. Aa iki iki. Evet abi ikincisini çekiyoruz. Bölüm iki. Allah. Neyse arkadaşlar on video ben size ben izleyecekler iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada üçüncüsünü de istiyorsanız arkadaşlar like ve e, yorum yaz, yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah böcek geldi. Telefonun ekrana böcek geldi. Göremezsiniz tabi. Neyse arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.